Engizisyon kelimesinin bezdirici, baskıcı uygulama anlamına geldiğini ve bu kelimenin Güneybatı Avrupa'da 13. yüzyıldan itibaren görülmeye başlayan ve bilhassa Hristiyanlıktan dönen ve dini esaslara baş kaldıran kimseleri yok etmek maksadıyla kurulmuş 19. yüzyıl ortalarına kadar da etkisini sürdüren Katolik kilise mahkemeleri ve adli kurumları için kullanılmış bir terim olduğunu biliyor muydunuz? 3 Büyük Engizisyon. Gerek kararları, gerek siyasi ve dini gücü nedeniyle bu Katolik kilise mahkemelerinin içinde 3 büyük engizisyonun adından çok söz ettirdiğini biliyor muydunuz? Orta Çağ Engizisyonunun Valdenseslerle Katarlar isimli iki Hristiyan tarikatın kurulu düzeni sarsan öğretiler yaymaya başlamaları üzerine 1231'de Papa 9. Gregoris tarafından kurulduğunu, İspanyol Engizisyonunun ise Kastilla Kraliçesi 1. Isabella'nın ısrarı üzerine Papa 4. Sixtus tarafından 1483 yılında onaylanıp Müslümanlarla Yahudileri kendi inançlarına bağlanmayı hedeflediğini, Roma Engizisyonunun da Roma Katolik Kilisesi'nin savunduğu öğretiyi korumak için 3. Paulus tarafından 1542'de kurulduğunu ve genel olarak Calvin ve Luthercilere karşı savaş açtığını, ayrıca bunun yanında cadılık ve büyücülük yapanlarla da mücadele ettiğini biliyor muydunuz? Engizisyon tiranlığı ve düşünce özgürlüğü. Katolik ülkelerde 500 yıl boyunca engizisyon tiranlığı yüzünden düşünce özgürlüğünün olmadığı söylenebilir. Düşüncelerin sözle ifadesi yeterince bela getiriyordu. Yazıyla ifadesi ise 100 defa daha beterdi. Matbaadan gelen her kitap, Katolik inancının ilkeleri veya çıkarları aleyhinde yorumlanabilecek bir bölüm içereceği önyargısıyla inceden inceye gözden geçiriliyordu. Kitaplara sansür 3 biçimde uygulanırdı. Tamamen yasaklama ve toplama, itiraz edilebilecek kimi bölümlerin çıkarılması ve cümlelerin değiştirilmesi veya belirli sözcüklerin silinmesi. Bu üç başlıktan herhangi biriyle mahkum edilmiş çeşitli kitapların listesi her yıl yayınlanırdı ve birinci maddeye giren kitaplardan biri veya ikinci ve üçüncü maddeye girip de sansürden geçirilmemiş, düzeltilmemiş bir nüshayı bulunduranlar suçlu kabul edilir. Şiddetli cezalara çarptırılırlardı. Bu kitapların yazar ve yayımcıları ömürlerini çoğunlukla Engizisyon zindanlarında geçirirlerdi. George Rowley Scott, İşkencenin Tarihi. Böğüren Boğa İşkencesi. Engizisyonun en büyük işkence icadından biri böğüren boğadır. Metalden yapılmış olan bu boğanın karnındaki kapağa suçlu canlı olarak konulur ve ardından kapak kapatılır. Boğa ateşe tutulurken içinde kavrulan mahkum bağırmaya başlar. Bu da boğanın böğürmesi gibi ses çıkarmasını sağlar. Sesin şiddetine göre kişinin suçunun ne kadar olduğu anlaşılır. Şayet kişi hiç bağırmadan can verdiyse ailesine mahkumun iyi bir Hristiyan olduğu söylenir. İşkencelerden işkence beğen.
Engizisyon işkencecilerinin işkence edeceği kurbanı önce soyup tıraş ettiğini, daha sonra vücudunun değişik yerlerine metal çubukların batırıldığını ve kurban hala itiraf etmemişse dozajın artırıldığını, İlk seans başarısız geçerse kurbanın başka bir gün tekrar işkence edilmek üzere zindana gönderildiğini ve her seansın bir öncekinden daha vahşi geçtiğini biliyor muydunuz? İşkence yapmak bile parayla. Engizisyonun vahşi işkencecilerinin yaptığı işkenceleri bedava yapmadığını, bütün bu hizmetlerin parasının kurbandan alındığını, eğer parası yoksa yakınlarından tahsil edildiğini, zindanda geçen süre boyunca kurbana verilen yemeğin, konaklama ücretinin ve engizitörün bu kutsal görevi ifa ücretinin son kuruşuna kadar karşılanmak zorunda olduğunu biliyor muydunuz? Kutsal çuvalla teşhir işkencesi. Saco Bendito yani kutsal çuval kelimelerinden bozularak oluşturulan San Benito kelimesinin suçunu kabul edip kiliseyle uzlaşarak hapse mahkum edilenlere giydirilen uzun bir papaz tuniği olduğunu, bu kıyafeti üzerinde taşıma cezasına çarptırılanların toplumdan ayırt edilmelerini sağlayan bu kılıkla dolaşmak ve onun getirisi olan psikolojik ve sosyal tesirlere katlanmak zorunda olduklarını biliyor muydunuz? Auto Defe Seremonisi. Auto Defe'nin bütün dillerde aynı şekilde anılan kutsal mahkemenin halk içinde suçlarını yargıladığı ve cezalandırdığı seremoninin adı olduğunu, sabahın erken saatlerinde şehrin ana meydanında kurulan büyük sahnenin etrafını dolduran halk kalabalığının suçlular için biçilen cezaların tatbikini izlediklerini, önce cadılar ve kürek mahkumları gibi hafif suçluların kırbaçlandığı bu törende en son olarak ağır suçluların tüyler ürpertici bir şekilde diri diri yakıldığını, Portekiz'deki bir auto defe töreninde bir seferde 184 kişinin diri diri yakıldığını ve bu işkence metoduyla öldürülenlerin sayısının toplam 1500'ü geçtiğini biliyor muydunuz?